Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire Max oynuyoruz. İlk defa sizlerle Free Fire Max oynayacağım. Olsun. O zaman hadi videoya başlayalım, değil mi? Şimdi 23 dakika bekliyor. 23 dakika çok değil mi ya? O zaman gelince biz haber verelim. Aynen. Bence de. Evet arkadaşlar, girdi böyle. Ama oyunda şu anda tam değil.
Not this place again.
4, 3, 2, 1. Boya.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
La. Şurada atlayacağım. Direkt atlayacağım. Atla dediği anda atlayacağım. Hadi burada inmek istiyorum. Atla atla atla. Oh. Burada çok şey var. Sesi var mı? Oh. Hadi inşallah buraya gelmezler. İkiz köprüsü, ikiz köprüsü şurada açar kendisi artık. Allah'ım çok şanslı bir yere geldim. Burada bir sürü şey bulunuyor arkadaşlar. En güzel. Şuraya gideceğim. Ay ben mal mıyım buraya geldim. Ah. Şuradan düşeceğim. Sar ya. Öldüm öldüm. Kendimi öldürdüm. Mal mıyım da oraya gel. Ay seni. Şunu yap. Tam şu kadar iyileştirecekti. Gayet iyiyim. Mal gibi atladım ya zaten oraya. Şu. Bak bir dakika, pompalıyı bir deneyeyim nasıl vuruyormuş. O pompalı güzel. Bak. Tamam, onları almayacağım. Şunu al. Bir tane kazanalım. Şurada birisi var. Nerede? Neredeler ya bunlar?
Double kill.
Şu silahı değiştireceğim. Bu ne ya? Ver şunu, ver ver. Ya bir vurmayın kim?
Triple kill.
Al öyle olursun. Abi şunu al, şunu şuradan. Daha iyi vuruyor. Buraya bir sürü kişi geldi ya zaten. Şey buz kalkanı gibi midir? Çantamı alamıyor. Cephenin anahtarı iyidir. Gidelim buradan hızlıca şimdi. Sonra hemen gidelim. Şu tarafa. Tamam. Şuraya çıkayım. Ay. Tamam. Gerek yok fazla bir şeye. <clears throat> Şunu. Şu önemli bir şey değilmiş. Şuradan inelim hemen. Hiç düşman yok. Yürü gidelim hemen şöyle. Biraz uzaklara gideceğim çünkü güvenli bölge biraz daha küçük. Yani ama güvenli bölgenin küçülmesine var ama olsun. Dur.
Quadra kill.
Öyle olur. Şu kask. Şu kaskı alayım. Şunu al şunu. Vay. Hepsi iğrenç gözüküyor ama şu anda da iğrenç gözükmek değil konum. Güvenli bölge küçülecek. Araba. Tamam. Araba. Araba zor bulunuyor ama bu araba işime çok iyi yaradı. Evet, her zamanki gibi hastayım bu arada, üzgünüm. Oh. Of of. Çok kötü oldu. Ben en son öldüreceğim yani oyunda. Araba patlayacak az kaldı. Şimdi <clears throat> şuraya gideceğim. Nereden gideceğim? Tamam, şöyle hemen taşı. Bakın orası neresiymiş? Tam hızlıca gidersek olur.
Gizlice bir yere çarpmadan şuradan da. Oraya değil, oraya değil. Bir yere çarpmadan dedikçe çarpıyor. Cephane anahtarı. Hayır, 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 hayır. Yok. Ya kim dedi sana böyle yap diye bir şey? İn bakayım şuradan.
Aşk.
Ta altta kalıyor ya ama nasıl? Nereye gitti? Bir yere gitti. Hızlı şarjör git şimdi, çekil git. Bin. Gelmez olaydık ya. Aha dur, tam ilerideymiş. Yok, ben burasını güzel bir yer sandım da. Değilmiş. Tam burayı kaldıralım.
Dominating.
Şarjörünü doldur. Ay. Gidelim hemen. Evet, şöyle buraya geldiğimize göre Allah. Kim var?
Unstoppable.
Evet, o da gitti. Biz başka birisi varsa hemen bak. Kır ya, Allah Allah. Ben arabadan ineceğim.
Git arabayı artık. Sağlık sağlık. Varmış. Nereye gidiyorum? Gidelim şuralara bir. Evet arkadaşlar, şimdi buralara giriyoruz. Şimdi düşman lazım. Kaç kişi var? Daha 6 kişi yok. 6 ya. Hiç kimse yok ya. Herkes birbirini eliyor yani. Ben de birilerine vurayım. Tamam. Silah değiştir. Doldur. Tam bu iyi silah bu arada. Bu güzel vuruyor. Nereye gideceğiz ya? Ha, şuraya gider. Orayı bilmiyorum. Ben buradan çıkamam. Bekle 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 bekle. Hı. Şimdi en iyi yere gidelim. Tamam. Nereden gideceğiz? Nereden? Tamam. Şuradan gidelim. Evet, hemen şurada. Şurada şey var, ona bir bakayım. İçinde bir şey var mı? İçinde varsa bir şey olur yani zaten. Bu arada buradan görme kalitesi de bayağı iyiymiş ya. Ama bir dakika şuna bir bakayım ben. Yenilmiş. Aynen aynen. Allah, düşman görüldü. Koş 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 koş.
Rampage.
Öldü mü? Tamam. Benim gideceğim yer şurası.
Killing spree.
Evet, iyi oynuyorum ben bu oyunu bu arada. Aç. Kap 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 kap. Al şunu. Al al al. Mermi mermi yamyamlayalım. Şunu al. Şunu al. Yok ya. Herkes. Şurada bir.
Killing spree.
Ver şuradan silah. Bu iğrenç bir silah. Şunu da değiştir bakayım. Dolur dolur. Çok iyi, tamam. Ama şimdilik şunu kullanacağım. Pompalı değil mi? Hayır. Ay bu ne? Ver şunu, ver ver. Silah silah değiştir. Silah değiştir.
Killing spree.
Ver. Tamam, çık git. Koş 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 koş. Gidelim. 10 kişi öldürdüm. Çok az kaldı. Ben bölge küçülüyor hemen arkamda. Kim bu ya?
Killing spree. Killing spree.
Kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz yani siz. Arabaya binmeyeceğim, şu anlık lazım değil. Evet. Şurada birisi var. Artık yok.
Killing spree.
Şey kaldı şu. Alan azalıyor. Herkes burada olacak yani. Ya herkes burada ya.
Killing spree.
Pis daha bana vurmaya çalışıyor. Evet.
Killing spree.
En yakın nereye gidebilirim? Bu alanda herkese bekleyemem. Ölürüm ama şunu öldürebilirim.
Killing spree.
Ölürüm evet. Ya ne yapacağım tek tek. Şuradan da şurada şuraya şuraya koş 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 koş. Düşman yok düşman. Gel bir git. Koş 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 yoluna. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar teke tek kaldım. Bak ben gayet de iyi bir yerde duruyorum. Şimdi durması gerek. Evet. Arkadaşlar bulamıyorum. <laughs> Nerede öleceğim ya? Şunun içine girebilir miyim? Hayır. Gerisine girebilir. Girer ama ölür. Daha birinci dakikada ölür oraya girerse. Canım kaç bunu? <gasps> Kaç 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 kaç. Öldü. Kazandım. Kazandım be.
Oh. 16 kişi öldürmüşüm. Hayatta kalma süresi 7, okuyamayacağım oraya. İyileştirme 375 DG DMG ne diyorsa artık lobi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. O yüzden ben şimdi bugünlük bu kadar yeter. O yüzden ben şimdi gideceğim. Herkese bay bay. Ay yanımıza yardımcı tilki gelmiş. Bunu oynamak isterdim. Ama 19 saniye, biliyorum siz de sıkılmışsınızdır. 19 saniyeden beri çekiyorum. Artık kapatma zamanı. O zaman bay bay. Bay bay. Bay bay. <laughs> Bay bay.